Şimdi insanların kurtuluşa erebilmesi için, insanların cennete girebilmeleri ve bu doğrultuda Allah Azze ve Celle'nin rızasını elde edebilmeleri için ve insanların yaptıkları amellerin faydasını görebilmeleri için iman şart. Burada da aynı şey söz konusu. İmandan önce amel Allah Azze ve Celle katında hiçbir önem taşımamaktadır. Yani insanda iman varsa salih amel işlemesi gerekiyor aynı zamanda. Sadece o amelin Allah Azze ve Celle için işlenmesi gerekiyor. Fakat iman yoksa amel de yoktur. Kur'an-ı Kerim'in gerek bu suresinde gerek birçok suresinde dikkat ettiyseniz buna vurgu edilir. Ancak iman edip salih amel işleyenler diye. Biz buradan şunu görmüş oluyoruz. O halde öncelikli olan imandır. İmanı olmayan insana amelin hiçbir faydası yoktur. Amelin kabul şartı budur. Dolayısıyla bizim insanlara imandan önce ameli anlatmamız aslında bir nevi onların cehenneme yüzüstü yuvarlanmalarına sebep olmamız demektir. İman dururken namazdan bahsetmek, iman dururken oruçtan bahsetmek, iman dururken buna benzer amellerden bahsetmek aslında insanları kandırmaktır. Yapılması gereken nedir? Önce yapılması gereken bu amellerin kendisine sunulduğu ilahı insanlara tanıtmaktır. Nasıl bir ilaha namaz kılıyorsun? Nasıl bir ilaha oruç tutuyorsun diye insanlara önce bu ilahı tanıtmak, bu ilahı birlemeye davet etmek gerekmektedir. Bu ve buna benzer ayetlerden anlaşılan şey bu.